Efendimizin ahlakının kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran Suresi yüz elli dokuzuncu ayeti kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Febima rahmetin minallahi linte lehum velev kunte fazzan galizal kalbi lenfallu min havlik. Sen yani Allah'tan bir rahmet olarak, Rabbimizin bir lütfu olarak onlara, yani etrafında bulunan insanlara yumuşak davrandın. Şayet sen kaba davransaydın, sert davransaydın, efendim katı yürekli olsaydın, şüphesiz ki etrafındakiler dağılıp giderdi. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en güzel, en temel ilkelerinden birisi neymiş? Allah'ın rahmetiyle insanlara yumuşak davranmak, rifk ile muamele etmek, zerafetle muamele etmek, katı yürekli olmamak, katı kalpli olmamak, kaba saba olmamak. Bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en temel ahlakıdır.